Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Herkese merhaba.
2016'yı bıraktığımız, 2017'ye geçtiğimiz bugün de yeni yıl dileklerimizi bir videoyla sizlerle paylaşalım dedik. Evet, kimden başlayalım önce?
Topraktan.
Benden.
Toprak, yeni yıldan ne diliyorsun bakalım?
Ne diyorsun?
Ghostbusters kitabı almak.
Kitap almak. Başka?
Düşünemiyorum.
Düşünemiyorsun. Peki Irmak, sen ne diliyorsun yeni yıldan? Söyle bakalım.
Ben yeni yıldan Prenses Legosu almak istiyorum.
Başka?
<laughs>
Mini Legosu almak istiyorum.
Yeni yıldan bunları bekliyorsun, öyle mi?
Sen ne bekliyorsun hayatım yeni yıldan?
Evet. Önce kendim için tabii ki önümde çalıştığım bir İngilizce sınavı var. Beklentim bu İngilizce sınavından geçebilmek 2017'de. Çocuklarım için sağlık, mutluluk, ailem için.
Benim için dilemiyor musun?
Senin için <laughs> sağlık, mutluluk, ailem için, herkes için.
Sağlık. <laughs> Evet.
Ülkem için bombasız, savaşsız, insanların ölmediği bir 2017 yılı.
Evet.
Huzurlu, mutlu, umutlu bir yıl diliyorum.
İçeceğim kaldı.
Aslında bütün dünya için diliyoruz. Barış, savaşsız bir dünya, kimsenin üzülmediği, aç kalmadığı, daha iyi bir dünya diliyoruz 2017'den. Ama bakalım, bekleyeceğiz ve göreceğiz. Ama umutlarımızı kaybetmiyoruz. Umudumuz her zaman var. Yeni bir 2016 biraz kötü bir yıldı. Aslında herkes için herhalde. Herkes bir an önce bitsin, bugün gitsin de 2017'ye geçelim diye hissediyor. Eminim herkes aynı duyguları paylaşıyor. Biz de aynı duygulardayız. 2016'nın bitip artık umut dolu, huzur, mutluluk dolu, sevgi dolu, barış dolu bir yıl olmasını diliyorum kendi adıma. Evet Can Bey, siz ne istiyorsunuz bakalım?
Valla ben biraz gerçekleri konuşmak istiyorum. 2016 kötü bir, evet, geride bıraktık ama 2017'nin de ne kadar iyi olacağı bizlerin elinde aslında. Çok umutlu muyum? Ya bir şeyler için çaba sarf etmedikçe, en azından kendimizi değiştirmeye çalışmadıkça bazı şeylerin değişmeyeceğine inanıyorum.
Oturacağım.
Ya biz kendi çapımızda daha önce de söylüyordum, hani bir şeyler yapmaya çalıştığımız sürece, iyi insan olmakta direttiğimiz sürece çocuklarımıza, ailemize, çevremize, değil mi? İyi birer birey olmak için çabalamadıkça bir şeyler değişmeyecektir.
Gel. Git oradan.
Kimse de gelip bizim için bir şeyleri değiştirmeyecektir. O yüzden karşımızdakine saygılı olup, kurallara uyup, bizim değil mi?
Evet.
Bizim kurallarımızın onları da yani her kuralın onları da etkileyeceğini düşünerekten saygı, biraz mutluluk, biraz gülümseme.
En büyük dileğimiz o değil mi? Vicdan.
Vicdanlı olmak.
Öncelikle insanlık, vicdanlı olmak.
Vicdanlı olmak. Önce ben, önce ben, önce ben, her şey benim diye düşünmeyip biraz da karşımızdakinin de buna ihtiyacı var mıdır? Acaba hani ben bu kuralı çiğnersem, ben bu haksızlığı yaparsam, değil mi? Ben bunu çalarsam, çırparsam da başkaları ne olur, ne düşünür, ne zarar görür düşünerek yaşamak bence bazı şeyleri değiştirecek. 2017 ve gelecek anca bence böyle değişecektir. Bilmiyorum. Benim kendi kişisel düşüncem.
Evet Toprak, sen ne istiyorsun? Sen de istiyor musun mutluluk, barış, dünya?
Mutluluk istiyor.
Başka?
Bilmem.
Bilmem. Güzel.
Oyuncak dışında var mı bir isteği? Çocuklara sordum mu zaten? Oyuncak. Gelecek
Oyuncak isteriz,
Ya da
yılbaşında oyuncak isteriz.
oyuncak isteriz.
kitap.
Ya da kitap.
Tamam.
Evet, kitap.
Kitap istersin, oyuncak istersin. Sen ne istiyorsun Irmak?
Kıyafet. Ben de mini kitap istiyorum.
Kitap istiyorum.
Mini kitabı istiyorsun. Başka? Oyun, ha?
Ve
Gezmek istiyor musunuz başka yerler yeni yılda mesela? Görmek istediğiniz bir yer yok mu?
Ben diyor hani oraya arkadaşım Tanış'ın doğum günü olduğu yere gitmek istiyorum.
Nereye gitmek istiyorsun? <laughs> Oyun yerine gitmek istiyorlar. Çocuk.
İki kere doğum günümde de yeni yıl.
Ben de o yere gitmek istiyorum.
Evet, çocuk saflığı ne kadar güzel. Çocuklar sürekli oyuncak, gezmek.
Ama doğum günümde gideceğim oraya.
Kaliforniya'ya ne dersiniz? Kaliforniya'ya mı gitsek yeni yılda?
Evet, yeni yılda.
Kaliforniya değil. Değil.
Baya.
Karlı yere gidelim. Hiç karı bitmeyen bir yere.
Bak Irmak eliyle kar yapıyor zaten tuvalet kağıtlarından. At bakalım bize bir kar yap şöyle.
Evet.
İzleyenler izlesin.
Aa!
Oraya atacaktın yanlış. <laughs>
Hadi at. At.
Tamam.
Tamam.
At.
Yeni yıl bize kar getirsin.
Yapayım.
At bakalım tepemizden.
Karı yapacağım. Durun durun.
Üstümüze at.
Toplayayım şunları.
Topla bakalım.
Irmak.
İyi bakalım.
Benim üstüme at hadi benim.
Tamam mı gençler? Ben bitirdim mesajımı. Var mı sizin başka mesajınız? Sen de var mısın?
Irmak kar atsın bize.
Yok, Irmak'ın kar atışı mesajı var.
Ha, kar at toplasın.
Evet, at.
Tamam, şuraya at ama. Ekrana gel buraya. Ha, buraya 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 buraya
Bize at, bize at.
Bize anneciğim.
gel bu tarafa. Ha.
Buraya at, önümüze.
Ha, bize at.
At şimdi üstümüze.
Toprağa doğru at.
Bana at.
At şöyle havaya. Hey, kar yağdı.
<laughs>
Irmak bize kar yağdı. Yeni yıldan kar topu atışlarıyla yeni yıla giriyoruz.
Kar.
Burada daha... Toprakçığım otur anneciğim.
Gel.
Kar, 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 kar.
Burada daha saat 10.30.
Kar. Get my cars.
Siz bizden önce gireceksiniz.
Anne karları var. Karı ver.
Ondan sonra.
Ana atacağım bunu.
At tamam anneciğim.
Anne karı ver.
Ya.
Anne karı ver.
Evet, bu da böyle bir video çocuklardan <laughs> çekebildiğimiz kadarıyla.
Kar.
Geriye gelin, son bir konuşup bitiriyoruz.
Anne dur. Kar
Tamam.
Tamam.
başlasın.
Tamam kızım.
Kar başlasın.
Tamam, başla Toprak.
Efendim herkese mutlu yıllar, yeni yıllar.
Kar.
Huzurlu yıllar, sağlık, mutluluk,
Sağlıklı.
Kar.
barış, sevgi dolu, umut dolu bir 2017 diliyoruz.
Barı.
Bye bye diyoruz çocuklar.
Bitti.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Happy.
New Year!
Woo!
Hadi sen de yap bay bay.
Bye, mutlu yıllar.
Sen de yap bay bay.
Happy.
Kapatayım mı?
Yeah.
Evet.